Kerem Aktürkoğlu'nun kısa süre içinde Fenerbahçe forması giymesi belki de Arda Turan'ın elinde. Çünkü Portekiz kaynaklı haberlere bakılacak olursa Benfica, Kerem'i Fenerbahçe'ye satmak için Shakhtar'tan Georgiy Sudakov'un transferini şart koştu. İddialara göre teknik direktör Bruno Lage, Başkan Rui Costa ve sportif direktör Mario Branco'ya ancak yirmi iki yaşındaki Ukraynalı oyuncunun transferinin gerçekleşmesi durumunda Aktürkoğlu'nun gitmesine izin vereceğini iletti. Aksi takdirde Fenerbahçe maçlarında zor duruma düşeceğinin altını çizdi. Fenerbahçe, K E R E M I alsa da O Y N A T A M A Y A C A K Shakhtar Teknik Direktörü Arda Turan ise takımının en önemli yıldızlarından birisi olan Sudakov'un takımdan ayrılmasını istemiyor. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi play-off'unda Benfica'ya karşı oynatamayacağı Kerem Aktürkoğlu için baskı seviyesini nereye çekeceği şu anda soru işareti. Sarı lacivertliler, Kerem'in transferini Şampiyonlar Ligi'ne kalıp kalmamalarına göre rakamsal konuda değerlendirebilir. S U D A K O V, G A L A T A S A R A Y L A anıldı. Bu arada Ukraynalı oyuncunun Shakhtar U on dokuz takımındaki eski teknik direktörü Portekizli Fernando Valente, Mayıs ayında Record'da yaptığı açıklamada, oyunu ortalamanın üzerinde anlayan bir futbolcu. Bu, harika teknik kalitesiyle birleşince Sudakov'u sahanın son üçte birinde çok belirleyici bir oyuncu haline getiriyor. Bernardo Silva veya Joao Felix'e çok benziyor diye yorumladı. Sudakov'un adı geçen yaz Galatasaray'la anılıyordu. K E R E M İ N yeni videosu yayımlandı. Bu arada Kerem Aktürkoğlu'nun Nice maçında oyuna alınırken hocası Bruno Lage'ye tepki verdiği iddia edildi, hatta servis edilen fotoğrafta milli oyuncunun kızgınlığının da yüzüne yansıdığı savunuldu. Ancak Portekiz basını Kerem'in yedek kulübesinden çıkıp, oyuna girene kadar olan sürecin videosunu yayımladı. İkili arasındaki etkileşim dikkat çekti.